Herkese merhabalar. Bugünkü antrenmanımızda kalça antrenmanı yapacağız. Biliyorsunuz özellikle slalom yaparken bizler kıvrılma hareketlerimizi yapmak zorundayız. Ve bu hareketleri yaparken kalça kaslarımız gerçekten ön planda çalışıyor. Gene 4 hareketimizi yapacağız. Bu 4 hareketimizi 3x15 şeklinde yapacağız. Fakat sizler ilerleyen süreçlerde bu hareketleri set sayılarını artırmanız daha iyi olur. Çünkü vücudunuz belli bir süre sonra aynı set sayısına alışacaktır ve daha fazlasını isteyecektir. Ben sadece örneklendirme olarak başlangıç seviyesinde yaptırdığım için 3x15 olarak söylüyorum. Ama 2 haftadan sonra bence sizler 4x15 ile birlikte devam edebilirsiniz. İlk hareketim squat'la başlayacağım. Squat'ı biliyorsunuz bacakta bütün egzersizlerde kullanıyoruz. İç bacak, dış bacak, üst bacak, arka bacak. Squat'ın bize gerçekten kayakçılara çok etkisi var. Squat antrenmanını bütün antrenmanlarda yaptırdım. Sizler de biliyorsunuz özellikle bacak antrenmanlarında. Çünkü squat hem ön bacağı hem arka bacağı hem iç bacağı hem dış bacağı çalıştıran bir hareket. Fakat kalça kaslarımızı da çalıştıran bir hareket. Biz bu hareketleri yaparken diğer 4 bölgede de ayak duruşlarımıza göre pozisyon verip çalıştırdık ki o bölgemize vursun. Düz squat yapacağım bu sefer. Çünkü sadece kalça kaslarıma vurmasını istiyorum. Önce önden göstereceğim. Daha sonra geriden yan taraftan göstereceğim. Çünkü squat yaparken açımız çok önemli. Biliyorsunuz iç bacak yaparken dışı açtık. Daha sonra üst bacak yaparken daha öndeydi ayaklarımız. Bu sefer de direkt sadece kalça kasımıza vuracak. Bu hareketi çok dikkatli yapalım. Bize gerçekten çok fayda sağlayacak bir hareket. Ayak açılarımı, omuz genişliğimde ayarlıyorum. Dizlerim düz duruyor, vücut postürüm düz duruyor. Karşıya bakıyorum. Ellerimi öne uzatabilirim. Kendime sarabilirim. Nasıl rahat ediyorsam önemli olan hareketi doğru yapmam. Diz kapağımın eğildiğimde, yani geriye doğru oturduğumda parmak ucumu geçmesini kesinlikle istemiyorum. Bu benim için çok önemli. Önce önden başlıyorum hareketi size göstermek için. 3x15 yapıyoruz gene. Ben bir set göstereceğim sizlere. Bu şekilde başlıyorum. 1. Kesinlikle diz kapağım parmak ucumu geçmiyor. Çok önemli. Ve lütfen öne yatmayın veya geriye yatmayın. Bu şekilde. 3. Şu an direkt kalça kaslarıma vuruyor. Devam ediyorum. Açımı hiç bozmuyorum. Kalkarken nefes alıyorum. Aşağı inerken nefes veriyorum.
Son 3 diyorum. Çok oturmuyorum. Ve bitirdim. Şimdi bir diğer kalça hareketime geçeceğim. Bu kalça hareketim aynı zamanda bele de vuracak, kalçaya da vuracak. Gerçekten çok mükemmel bir hareket. Matımda yapacağım hareketimi. Her zamanki gibi açım çok önemli. Unutmayın ki antrenman yaparken eğer doğru açıda antrenmanı yapmazsanız, hareketi doğru bir şekilde gerçekleştirmezseniz sakatlıklar çıkabilir. Ayaklarımı iki eşit boşlukta ayarlıyorum. Sırt üstü tam yatmıyorum. 90 derecelik açıyla kollarımı ayarlıyorum. Sadece kalça kaslarımı çalıştıracağım. Birazcık da bel kaslarımı vuracak ve başlıyorum. Ayak açımı ayarladım gene. Omuzlarım, kollarım tam dik açıda duruyorlar. Karşıya bakıyorum. Bu. 2. Kalça kaslarımı kaldırırken sıkıyorum. Olabildiğince bacağımdan ve dirseğimden güç almamaya çalışıyorum. Çünkü kalça kaslarım hareket etsin istiyorum. Evet, çok güzel. Ve son. Bitirdim. Şimdi bir diğer hareketime geçeceğim. Bu hareketim çok kolay bir hareket. Gerçekten yormayacak. Bu şekilde duruyorum. Ellerim arkada. Gene aynı şekilde karşıya bakıyorum. Antrenman yaparken şunu unutmayın. Mutlaka omuriliğimiz, sırtımız, omuzlarımız her zaman dik dursun. Kesinlikle kambur öne veya geriye yatarak durmayalım. Sadece bu hareketimde kalçalarımı sıkıp bırakacağım. 1, 2, çok hafif kalkıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Kollarımdan biraz kuvvet alıyorum. Bu aynı zamanda triceps kaslarımı da kullandırtıyor bana. 10, son 5, 4, 3, 2, 1 ve son. Evet, şimdi geçiyorum dördüncü hareketime. Aynı şekilde gene kalça kaslarımı kullanacağım. Emekleme pozisyonunda duruyoruz. Ellerimiz aynı eşit omuz hizasındaki boşluklarla Açık. Karşıya bakıyorum. Sırtım düz duruyor. Bu şekilde veya bu şekilde durmuyorum. Önce sağ bacağımı, sağ bacağım bittikten sonra sol bacağımı çalıştıracağım ve başlıyorum. Ben soldan başlıyorum sizin daha iyi görebilmeniz için. Önce içe çektim. Daha sonra yukarıya dik bir açıyla kaldırdım. Tekrar yapıyorum. Dik bir açıyla kaldırdım. Tekrar yapıyorum. Dik bir açıyla kaldırdım. Bakın diz kapağımı kesinlikle kırmıyorum. Evet. Şimdi diğer bacağımı çalıştıracağım. Aynı şekilde. Kaldırabildiğim kadar yukarıya kaldırıyorum. Kalça kaslarımı vursun istiyorum hareket. Ayağımı hiç yere koymuyorum. Ve son. Kalkmadan önce bir germe yapıyorum. Sol elimi içeri koyuyorum tekrar. Sağ elimi içeri koyuyorum tekrar. Evet. Dördüncü hareketimizi de yaptık. Kalça antrenmanımızı bitirmiş bulunuyoruz. Bu sayede bugüne kadar yaptığımız antrenmanlarda bacak ve kalça, yani alt bölge kaslarımızı şu an tamamen çalıştırdık. Bu hareketleri sizler artık gördünüz. Ve lütfen bu hareketlere mutlaka haftada 3 gün 3 çarpı 15 şeklinde yapalım. İkinci haftadan sonra set sayınızı 4'e çıkartın. 4 çarpı 15 şeklinde devam edin. Bakın hareketler size hafif mi geliyor? Set sayınızı daha fazla artırabilirsiniz. Ben eminim ki önümüzdeki sezona yaklaştıkça daha fit bir hale geleceksiniz. Artık diğer bölgesel antrenmanlarımızı gerçekleştireceğiz sizinle. Bu şekilde ilerlediğimiz sürece ben inanıyorum ki gerçekten kayak sezonuna çok bir fit şekilde ilerleyeceğiz. Diğer antrenmanımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.